Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. Dostlarım, dört beş günlük aradan sonra yine tekrardan sizlerleyim. E, canlar biliyorsunuz, e, yüz T L on bin T L serimizde dördüncü gün bitti. dört gün ara verdim. E, soranlar olmuş. Yani tabi Telegram grubunda olanlar öğrendi. E, fakat hani aramızda olmayanlar var. Telegram grubunda olmayanlar var. E, çok kötü hastalık geçirdim. Daha hala sesim kötü. E, ona rağmen hani yine de dediğim, e, yine videoyu çekeyim. Çünkü hani bayağı da uzadı. Normalde üç gün sonra bitmesi gereken seri daha neredeyse yarılanmadı bile. E, sağlık olsun, önemli değil. Paranın ne zaman cebimize gireceği hiç önemli değil. Yeter ki o para eninde sonunda cebimize girsin. Sizlerden tek ricam canlar. Hani bu kadar emek veriyorum. Bu hasta halimle video çekiyorum. Şu videoya lütfen ama lütfen şu elli like'ı göreyim. Başka hiçbir şey istemiyorum. <coughs> Hala öksürüyorum. Hala çok kötü hastayım. Ona rağmen sırf serinin, e, devam ettirmek adına bu videoyu çekiyorum. E, yine onun haricinde on iki Ocak videosunu atmayacağım. Hala daha çok kötüyüm ve, e, analizleri Telegram grubunda paylaşıyorum bu sebeple. E, yine siz de maç analizlerine ulaşmak istiyorsanız Telegram grubumuza gelebilirsiniz dostlarım. Şimdi biliyorsunuz, e, yüz T L on bin T L serisinde dördüncü maçımız Beşiktaş maçıydı. Beşiktaş Kasımpaşa maçına bir elli sekiz orandan sizlere <coughs> M S biri vermiştik. Ve, e, kasamızı beş yüz yetmiş beş T L'ye çıkarmıştı. Beşiktaş da bizi üzmedi sağ olsun. iki bir kazandı. E, ve kasamızı beş yüz yetmiş beşe çıkardı. Ya tabi burada beş yüz yedi olduğuna bakmayın. Ben, e, bir elli orandan sabit şekilde çarparaktan, e, gösterdim. Tabii ki de bir elli oranı sabit bir şekilde yakalayamıyoruz. Ama bir elli yedi oluyor, bir elli dokuz oluyor, e, bir altmış oluyor. Bu civarda olduğu için <coughs> bu civarda olduğu için canlar, e, beş yüz yetmiş beş T L şu anlık bir bakiyemiz var. Kazanırsak eğer, ya bugün bizim için gerçekten çok önemli. İlk gün ne kadar zorsa bugün de o kadar zor. Çünkü araya, e, zaman girince işler tabii ki de biraz farklı oluyor. Düşün, yani maçlar hakkındaki düşünceleriniz de biraz farklı oluyor. Fakat ben yine günün yine güzel bir karşılaşmasını seçtim ve bu maçı sizlere, e, vereceğim canlar. E, fazla uzatmayacağım, zaten görüyorsunuz hastayım da. Hemen maçımıza geçmek istiyorum. Maça geçmeden önce lütfen ama lütfen şu videoyu bir tane beğeniyi fazla görmeyin. Böyle bir seriyi hiçbir YouTube kanalı sizlere yapamaz. Bakın net söylüyorum. Her videoda da söyleyeceğim bunu. Böyle bir seriyi sizlere hiçbir YouTube kanalı, hiçbir grup, Telegram grubu, hiçbir yerde bulamazsınız. Çünkü böyle bir seri, e, Neden de yapamaz onu da her zaman söylüyorum. Patlama olasılığınız çok yüksek ve e, yani ilk günde de patlayabiliyorsunuz. İlk günde bizim de patlama ihtimalimiz vardı. seksen altıda gol geldi. Hani son günde de patlayabiliyorsunuz. on birinci günde. Yine orada da patlama ihtimaliniz var. Bu sebeple şu zamana kadar YouTube Türkiye'de böyle bir içerik görmedim. Ya bu saatten sonra da e, göreceğimi de düşünmüyorum açıkçası. Şimdi geçelim maçımıza. Maçımız Vitória Setúbal Casa Pia. Dostlar Portekiz Ligi'nde oynanacak. Portekiz Kupası'nda oynanacak bir karşılaşma. Bu maçı hem kendim analiz ettim ki zaten gruptaki arkadaşlar bilir. E, bu Casa Pia'yı çok değerlendiriyorum ben. E, yani Portekiz Ligi'nden takip ettiğim bir iki takımdan bir tanesidir. E, onun haricinde bir de Excel'den zaten çıkardığımız bir karşılaşmaydı bu. İki, ikisini harmanlayaraktan bir tahmin çıkardım ve e, serinin beşinci maçı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu Casa Pia maçına e, şöyle söyleyeyim sizlere. İlk defa tam bir elli oran yakaladık. Tam bir elli oran yakaladık. Tabii ki de dediğim gibi e, biliyorsunuz zaten normalde kuponları net bir şekilde ben sizlere oynadığım siteden gösteriyordum. Fakat o siteyle anlaşmam bittiği için e, biliyorsunuz fotoğraf halinde paylaşıyorum. Son videoyu da o şekilde paylaştım. Bunu da o şekilde paylaşacağım. Reklam olmasın diye canlar. Onu da söyleyeyim. E, yoksa aynı şekil e, devam ediyoruz. Hiçbir şekilde bırakma yok. Hemen tercihimi söyleyeyim sizlere. Canlar, burada bu maça şu an burada maç golün ne kadar oran açtığını bile bilmiyorum. İlk defa göreceğim. Daha doğrusu maç golünü dediğim zaten M B S üç açmış. Nesneden oynayan arkadaşlar için gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. Ee, benim gibi e, oynamak zorunda bırak, bırakıyormuş gibi hissediyorum. Fakat hani dediğim gibi isterseniz bu maçı almayabilirsiniz. Bugünü es geçebilirsiniz. E, çünkü hani M B S üç açılmış. Nesneden oynayanlar için tek teselli e, yani bu şekilde söyleyebilirim. E, diğer günlerden siz de devam edebilirsiniz. Yani M B S üçe hiç yapacak hiçbir şeyim yok. Diğer zaten ayrı yerlerden alanlarda yine bu maçı kesinlikle değerlendirsinler. Şimdi canlar gelelim, fazla uzattım biliyorum. Gelelim maçımıza, maçımızda vereceğimiz tahmine. Dostlar ben bu maçta ilk yarı hızlı başlamasını bekliyorum. Ve ilk yarının Casa Pia'nın e, gol atmasını bekliyorum. Atmasa bile bir şekilde yiyecektir.
Çünkü gol arayan bir takım bu deplasman Casa Pia. En kötü benim düşüncem atamasa bile arkada vereceği boşluklardan bir tane e, Setubal'ın gol bulması yönünde tercihim var. Bundan dolayı ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini. Burada orana bakmayın. Burada sizlere maçı göstermek için açtım. Burada oranı bir yirmi beş. Burası bizi ilgilendirmiyor. Evet dostlar, e, videoyu dondurmak zorunda kaldım. Hemen devam ediyoruz. Serinin beşinci günkü maçını zaten sizlere söylemiştim. Hemen kuponda göstereyim. Setúbal Casa Pia maçına ilk yarı sıfır buçuk bir elli e, oran demiştik fakat bir kırk dörtte düşmüş oran. En son ben bir elli diye hatırladım. bir kırk dörde düşmüş. Onu da söyleyeyim. E, canlar, yani şöyle söyleyeyim. Bugün için ya zaten bir kırk dört, bir kırk dört oran bize yeterli olacaktır. Zaten bir elli, hem zaten e, şu an beklenilen bakiyeden daha yüksektik. beş yüz yedi, biz beş yüz yetmiş beştik. Daha da zaten bir sonraki maçlarda da yükselecektir. Bugünlük benden bu kadar olsun canlar. Daha hala sesim kötü. Zaten siz de farkına varmışsınızdır. Şu videoya güzel bir like atın. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Telegram grubuna gelmeyenler aşağıdaki açıklamalar kısmından Telegram grubumuza gelebilirler. Onun haricinde abone olmayanlar da aşağıdan abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.